İspanya Tenerife'de yeni kasa T-Roc. Evet arkadaşlar, yeni kasa T-Roc'u görüyoruz. Black Edition R-Line. Önümüzde far aydınlatmamız var. Araba her açıdan gerçekten çok güzel duruyor arkadaşlar. Şöyle size gösteriyorum. Gördüğünüz gibi bakın hat ne güzel gidiyor ve arka tarafta çok keskin. T-Roc. Yeni T-Roc. Farlarımız gayet kesin, keskin. Açılan bagajımız var. Bagaj hacmimiz gayet yeterli. Otomatik tabii ki de kapanıyor. Far tasarımımız, yani çok şey değişmiş arabanın içerisinde. Gelin bir de içine bakalım. İçinde dokunmatik hassasiyeti gayet güzel olan son kasa ekranımız var abi. Şöyle hemen göstereyim size. Gerçekten güzel. Havalandırması olmayan, soğutması olmayan bir kablosuz şarjımız. Böyle artık menülerimiz değişiyor. Koltuk ısıtmamız var bu pakette. Type-C girişlerimiz. Şurayla bağlantılı. Uzanıp kolçağımız ileriye geriye gidiyor. Bu şekilde. Kapı nasıl açılıyor diye soracak olursanız burada ışıklandırmamız çok güzel değil mi? Buralarda var. Kapı bak bu şekilde açılıyor arkadaşlar. Yeni T-Roc'un bir de arka alanına bakalım. Arka yaşam alanımız da bu şekilde.